İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Narkopan-Ankara isimli Cumhuriyet tarihimizin en büyük uyuşturucu operasyonunun Ankara'da gerçekleştirildiğini açıkladı. Özellikle gençlere musallat olan zehir tacirlerinin eli kolu durumundaki internet tabanlı haberleşme platformları üzerinden mahalle ve sokak aralarında uyuşturucu madde satışı yapan torbacı diye tabir edilen sokak satıcıları hedef alındı. Operasyonun hazırlıkları 6 ay sürdü. Bu süre boyunca şüpheliler teknik ve fiziki takiple izlendi. İşlenen suçlar tek tek delillendirildi. Operasyon içinse bu sabah düğmeye basıldı. 4768 polis, 1461 ekip, 40 özel eğitimli dedektör köpeği, 4 İHA ve hava destek unsurlarının katıldığı operasyonda 626 farklı adrese eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Operasyonda 525 torbacı gözaltına alındı. Bakan Yerlikaya, "Gençlerimizin hayatını çalmaya cüret eden o zehir tacirlerine bir kez daha net bir şekilde gösterdik. Girdiğiniz sokak çıkmaz sokaktır. Gençlerimize dokunmaya kalkarsanız bunun bedelini hukuk önünde ödersiniz. Milletimizi zehirlemeye kalkanlara hayatı zehrederiz." dedi. Yerlikaya, operasyonda emeği geçenleri tebrik ederek, "Allah ayaklarına taş değdirmesin. Uyuşturucu insanlığın en büyük düşmanıdır. Buna cüret eden zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye devam edeceğiz" ifadelerini kullandı.